Selam, herkese merhaba. Ben dün bir film izledim. 1972'de Uruguay'dan havalanan bir uçağın hikayesi bu. 40 kişilik rugby takımı ve 5 kişilik mürettebattan oluşan bir uçak Uruguay'dan Arjantin'e, daha doğrusu Şili'ye gitmeye çalışırken Ant Dağları'na çarpıyor ve orada 2 ay, neredeyse 3 ay boyunca bir hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Gerçek hayattan uyarlanmış ve hayatta kalma mücadelesi içeren bir film. Yani bana göre hayatta kalma içeren bir film, bir kitap, bir dizi yani öyle bulunmaz bir nimet ki. Mesela Breaking Bad. Breaking Bad pek sayılır mı bilmiyorum ama Lost, The Walking Dead, bunların hepsi hayatta kalma içeren ve benim bayıldığım filmler, kitaplar, çizgi romanlar. Ve ayrıca sanıyorum ki hepimiz küçükken ya da belki dün bile acaba bir zombi saldırısı olsa ne yapardım, nasıl savaşırdım, hayatta kalabilir miydim diye ara sıra düşünüyoruzdur. Belki de bizim genetiğimizde var, belki de evrimsel bir şey, bilmiyorum. Neyse, film beni çok etkiledi ve araştırmaya başladım. Acaba bunun gibi başka hayatta kalma hikayeleri var mıydı? Doğaya karşı mücadele verilen, uzun süre boyunca aç kalınan, susuz kalınan, hayatta kalabilmek için hiç yapmayacağım denilen şeyleri yapan insanlar var mıydı? Öğrendiğime göre varmış, hem de bir sürü insan varmış. Birazdan size onlardan bahsedeceğim. Bunların hepsi uçakla ilgili değil. Bazıları bir denizin ortasında, bazıları kanyonun ortasında kalıyor. Tabi bahsettiğim filmi de en sonunda size anlatacağım. Şu anda bir parktayım. O yüzden rüzgar sesi, kuş cıvıltısı sesi veya ileriden geçen tırın sesi gelebilir. O yüzden şimdiden sizi uyarmak istedim. Ha bu arada bu bir video değil. Daha doğrusu bir podcast. O yüzden izlemene gerek yok. Eğer bakarsan simsiyah bir ekran göreceksin. Gözlerini kapat, dinlendir. Eğer yemek yapıyorsan yapmaya devam et, yiyorsan yemeye devam et. Yürüyorsan telefonu koy cebine, yürümeye devam et. Kısacası ekran dışında her şeyi yapabilirsin. Hazırsan hadi başlayalım. Bazı hikayeler vardır ki duyduğunuz anda bu gerçekten yaşanmış olamaz dersiniz. Ama işte 19. yüzyıl Amerika'sının vahşi topraklarında doğanın en acımasız yüzüyle karşılaşan Hugh Glass'ın hikayesi tam olarak böyle bir hikaye. İster inanın ister inanmayın, bu olay o kadar efsaneleşti ki yıllar sonra Hollywood bile dayanamadı. The Revenant filmiyle, Diriliş filmiyle beyaz perdeye taşıdı. Bu filmi büyük ihtimal duymuşsunuzdur. Leonardo DiCaprio'ya Oscar kazandıran bir film. Sen o kadar Titanic'te, Zindan Adası'nda oyna, Oscar alama, bu filmle al. Gerçi film gerçekten güzel. İzlemeni tavsiye ederim.
Ama film yalnızca bir kısmını anlattı. Gelin bu efsaneyi baştan sona olduğu gibi bir konuşalım. Hugh Glass 1783'te Philadelphia yakınlarında doğmuştu. Bilmeyenler için Philadelphia Amerika'nın doğu kısmında bir yer. New York'a çok yakın. Hugh Glass'ın hayatı baştan itibaren maceralıydı. Gençliğinde korsanlara karıştığı, Meksika körfezinde Fransız korsanla takıldığı bile söylenir. Ancak asıl kaderini belirleyen onu Amerikan sınırlarının ötesine, o zamanlar hala haritalara tam olarak işlenmemiş yabanın kalbine götüren şey kürk ticaretiydi. 1823'te General William Henry Ashley'nin ünlü Ashley's Hundred, Ashley'nin Yüzlüğü adlı kürk avcı grubuna katıldı. Bu grup Missouri Nehri boyunca ve Rocky Dağları'na kadar uzanan topraklarda avlanıyor, post topluyordu. Yani anlayacağınız Hugh abimiz biraz sert bir abi. Zaten sert olmasan bu tarz vahşi hayatta tek başına hayatta kalma olaylarına adın geçmezdi diye düşünüyorum. Ama bu topraklar yalnızca avcılara değil aynı zamanda Sioux, Arikara, Pawnee gibi daha birçok yerli halka aitti. Her adım risk demekti. Ve doğa sınır tanımaz bir acımasızlıkla hükmediyordu. Ağustos 1823'te Hugh Glass ve arkadaşları Güney Dakota'nın bugünkü Lemmon yakınlarında bir bölgede ilerlerken olanlar tarihe geçecek olayın başlangıcı oldu. Glass grubun biraz önünde keşif yapıyordu. Sessizliği bozansa devasa bir boz ayının kükremesi oldu. Ayı yavrularını korumaya çalışan bir anneydi. Yani Glass'ın karşısındaki sadece güçlü değil, ölümüne saldırmaya hazır bir düşmandı. Çatışma bir anda başladı. Glass tüfeğini ateşlemeye fırsat buldu ama bu dev yaratığı durduramadı. Ayı üstüne atıldı. Pençeler ve dişler etini parçalıyordu. Hugh Glass bıçağını çekip karşılık verdi. Bu ölüm kalım mücadelesi dakikalarca sürdü. Sonunda ayı aldığı yaralar yüzünden yere yığıldı. Ama Hugh Glass'ın durumu da içler acısıydı. Göğsü ve sırtı parçalanmış, boğazı yaralanmış, bir bacağı kırılmıştı. Arkadaşları onu bulduğunda neredeyse ölmek üzereydi. Grup lideri Henry, Glass'ın bu halde uzun süre yaşayamayacağını düşündü. Onu taşımak hızlarını yavaşlatacaktı. Bu da düşman kabilelerin saldırı riski demekti. İki gönüllü geride kalıp Glass'a bakmayı kabul etti. Plan basitti. Glass ölene kadar yanında kalacaklar, sonra onu gömüp yola devam edeceklerdi. Ama işler böyle yürümedi. 2 gün sonra Fitzgerald ve Bridger yaklaşan tehlikelerden korkarak Glass'ı yarı canlı halde bırakıp eşyalarını ve hatta tüfeğini alarak gruba geri döndüler. Onların raporuna göre Glass ölmüştü. Oysa Hugh Glass hala nefes alıyordu. İşte burada insan iradesinin ne kadar ileri gidebileceğini gösteren kısım başlıyor. Hugh Glass ölümcül yaralarına rağmen tek başına silahsız, yiyeceksiz 320 kilometrelik bir yolculuğa başladı. Önce sürünerek ilerledi. Çürümeye başlayan yaralarını kurtlardan ve sineklerden korumak için kendi derisini temizlemeye çalıştı.
Açlıktan ot, yabani meyve ve zaman zaman leş yiyerek hayatta kaldı. Bir noktada leş yiyen kurtların avını kovup kalan etleri yedi. Su kaynaklarını bulmak için kokusunu takip etti. Yaklaşık 6 hafta boyunca bu çile devam etti. Nihayet Fort Kiowa'ya ulaştığında sadece derin yaraları değil, neredeyse kemikleşmiş bir irade de taşıyordu. Burada biraz iyileşti ama tek bir hedefi vardı: Fitzgerald ve Bridger'ı bulmak. İntikam hırsıyla yola çıkan Glass önce genç Bridger'ı buldu. Onun yaşının küçük olduğunu ve Fitzgerald'ın etkisi altında kaldığını düşünerek onu affetti. Ancak Fitzgerald başka bir kalede askeri koruma altındaydı. Glass orduyla çatışmaya girmemek için onu öldürmekten vazgeçti ama ondan tüfeğini geri aldı. Hugh Glass'ın hikayesi burada bitmedi. O sonraki yıllarda da kürk ticaretine devam etti. Sayısız tehlike atlattı. 1833'te Yellowstone Nehri yakınlarında Arikara yerlilerinin saldırısında öldüğü söylenir. Ama onun en çok hatırlanan kısmı ayı saldırısından sonra hayatta kalışı oldu. Bazı insanlar vardır, adını bilmezsiniz ama hikayesini duyduğunuzda hayat boyu unutmazsınız. Aron Ralston da onlardan biri. 2003 yılında yaşadığı olay yalnızca doğa sporları tarihine değil, insan iradesi üzerine yazılmış tüm kitaplara girecek kadar çarpıcıydı. Onun hikayesi yaşamak kelimesine bambaşka bir anlam katıyor. Aron Ralston 1975 doğumlu Colorado'lu bir mühendis ve tutkulu bir doğa sporcusuydu. Dağcılık, bisiklet, rafting. Kısacası doğayla sınırlarını zorlamayı seven biriydi. Ancak 26 Nisan 2003 sabahı Utah'taki Blue John Kanyonu'na tek başına yaptığı bir gezi hayatının en büyük sınavına dönüşecekti. O gün hava açıktı. Çöl güneşi kanyonu aydınlatıyordu. Aron yanına bir sırt çantası, biraz yiyecek, su ve fotoğraf makinesi almıştı. Ama en kritik hatası şuydu. Nereye gittiğini kimseye söylememişti. Bir doğa sporcusu olarak bunun ne kadar riskli olduğunu biliyordu ama kendine güveni yüksekti. Blue John Kanyonu dar ve derin geçitleriyle ünlü bir yer. Bazı kısımlarda iki kaya arasından geçmek için omuzlarını sıkıştırmanız gerekir. Aron da böyle bir noktada aşağıya tırmanırken küçük bir kaya parçasına bastı. Kaya yerinden oynadı ve hızla aşağıya düştü. Düşerken yaklaşık 360 kiloluk bir kaya bloğu sağ kolunu kanyon duvarına sıkıştırdı. İlk şok geçtiğinde Aron bunun kısa sürede çözüleceğini düşündü. Kaya küçük bir hareketle yerinden oynar sanıyordu. Ama ne kadar denese de kaya kımıldamıyordu. Elinde sadece küçük bir çok amaçlı çakı vardı. Saatler geçtikçe durumun ciddiyeti ortaya çıktı.
Aaron önceleri enerjisini kurtulmaya harcadı. Kayayı kazmaya, kolunu çekip çıkarmaya çalıştı. Ama kanyonun dar yapısı koca bloğu kıpırdatmasına izin vermiyordu. Gece oldu. Ardından ikinci, üçüncü, dördüncü gün. Yanında çok az su vardı. Yiyeceği ise birkaç lokmalık atıştırmalık. Güneş gündüzleri onu yakıyor, geceleri ise çöl soğuğu donduruyordu. Zaman geçtikçe Aaron'ın vücudu susuzluktan tükenmeye başladı. Dördüncü gün su bitmişti. Hayatta kalmak için kendi idrarını içmek zorunda kaldı. Aynı zamanda cebinde küçük video kamerasıyla bir tür veda günlüğü kaydetmeye başladı. Ailesine mesajlar bıraktı. Hayatını düşündü, hatıralarını anlattı. Artık kurtulamayacağını kabullenmiş gibiydi. Ama beşinci gün bir şey değişti. Ölümün kaçınılmaz olduğunu hissediyordu ama içinde hala küçük bir yaşam kıvılcımı yanıyordu. Kaya kolunu tamamen ezmişti. Aaron o an şunu fark etti. Eğer kolunu bırakırsa kendini kurtarabilirdi. Bu tek anlamıyla kolunu kesmek demekti. Bu noktada hikaye tüyleri diken diken eden bir hal alıyor. Aaron'ın elinde cerrahi bir bıçak yoktu. Sadece körleşmiş bir çakı. Önce kemiklerini kırması gerekti. Kanyonda yankılanan o kırılma sesi muhtemelen hayatında duyduğu en acı verici sesti. Ardından kas ve tendonlarını kesti. Tüm işlem yaklaşık bir dakika sürdü. Acı öyle yoğundu ki beyninin acıyı bastırma mekanizmaları devreye girdi. Bir çeşit şok halinde işlemi tamamladı. Kolundan kurtulduktan sonra hala tehlike bitmemişti. Kanyondan çıkmak için 20 metrelik bir duvardan tek eliyle ip inişi yaptı. Sonra 13 kilometre yürüyerek yardım aradı. Bir noktada bir aileye rastladı. Onlar hemen yetkililere haber verdi. Aaron helikopterle hastaneye kaldırıldığında 6 gün boyunca mahsur kalmış, yaklaşık 18 kilo kaybetmişti. Aaron yıllar sonra verdiği bir röportajda şunu söyledi. O an kolum artık benim bir parçam değildi. Yaşamamın önünde duran bir engeldi. Onu bırakmak hayatı seçmekti. Bazı hayatta kalma hikayeleri vardır. Sizi hem hayretler içinde bırakır hem de ben olsaydım ne yapardım sorusunu sordurur. Ricky Megee'nin yaşadıkları da tam olarak böyle bir hikaye. 2006 yılında Avustralya'nın en ıssız bölgelerinden birinde tam 71 gün boyunca tek başına hayatta kalmayı başaran bu adamın öyküsü modern çağın en sıra dışı olaylarından biri olarak tarihe geçti. Ricky Megee 35 yaşında normal bir hayat süren, zaman zaman Avustralya'nın farklı bölgelerinde çalışan sıradan biriydi. O yıl Batı Avustralya'da bir çiftlikte işe gitmek üzere yola çıkmıştı. Ancak yolculuğu hayal bile edemeyeceği bir kabusa dönüşecekti. 24 Ocak 2006'da Kuzey Avustralya'nın ıssız çöllerinden birinde onun tabiriyle yolda biriyle karşılaşma anı her şeyi değiştirdi.
Magee'nin anlattığına göre yolda bir grup yabancıyla karşılaştı. Sonrasını ise tam olarak hatırlamıyor. Uyandığında kendisini toprak bir mezarın içinde buldu. Üstüne ne ayakkabısı ne de eşyaları vardı. Nasıl oraya düştüğü hala net değil. Bazıları onu uyuşturup soyduklarını, bazıları ise bilinç kaybına neden olan başka bir olay yaşandığını düşünüyor. Ama kesin olan şu ki Ricky Megee kendini Avustralya'nın ortasında tamamen yalnız, yiyeceksiz ve susuz bulmuştu. Avustralya'nın kuzey bölgesi dışarıdan bakıldığında egzotik görünebilir ama hayatta kalmak açısından ölümcül bir yerdir. Gündüz sıcaklıklar 40 derecenin üzerine çıkar. Gece ise ani bir soğuma olur. Vahşi hayvanlar, yılanlar, devasa örümcekler, timsahlar. Ama Ricky'nin ilk düşmanı susuzluktu. Uyandığında vücudu hali hazırda bitkin durumdaydı. İlk günler küçük su birikintileri arayarak geçti. Çölün ortasında yiyecek bulmak neredeyse imkansızdı. Ama Ricky doğaçlama çözümler geliştirdi. Böcekler, kertenkeleler, kurbağalar, hatta yılanlar onun için protein kaynağı haline geldi. Bazı günler yalnızca küçük bir çekirgeyle yetindi. Bitkilerden ve köklerden su elde etmeye çalıştı. Bir dere bulduğunda ise oraya yakın kalmaya karar verdi çünkü su hayatta kalmanın anahtarıydı. Zamanla derme çatma bir barınak yaptı. Güneşten korunmak için dal parçalarını, yaprakları kullandı. Ancak açlık giderek bedenini eritiyordu. Her geçen gün enerji seviyesi düşüyor, hareket etmek zorlaşıyordu. Buna rağmen pes etmedi. Hayatta kalmanın üç temel kuralını aklında tutuyordu. Su bulmak, barınmak, enerji tasarrufu yapmak. Günler haftalara dönüştü. Ricky'nin vücudu hızla kilo kaybetti. Başlangıçta 110 kiloydu ancak zamanla 45 kiloya kadar düştü. Zayıf düşmesine rağmen zihnini ayakta tutmaya çalıştı. Çoğu zaman kendine sesli olarak konuştu. Şarkılar söyledi, hayaller kurdu. Bu, yalnızlığın getirdiği psikolojik çöküşü engellemenin bir yoluydu. 71 gün boyunca onu arayan kimse olmadı. Çölün bu kısmı öylesine tenha ki haftalarca bir insana rastlamak mümkün olmayabilir. Ancak Nisan ayının başlarında beklenmedik bir şey oldu. Bölgede hayvan otlatan 3 çiftlik çalışanı onun derme çatma barınağını fark etti. Karşılarında kemikleri sayılan, güneşten kavrulmuş, neredeyse konuşamayacak kadar bitkin bir adam duruyordu. Onu hemen hastaneye götürdüler. Doktorlar Ricky Magee'nin durumunu gördüklerinde hayrete düştü. Böylesine uzun süre bu kadar az kaynakla hayatta kalabilmesi bedensel dayanıklılığının yanı sıra psikolojik direncinin de bir göstergesiydi. Vücudu aşırı susuzluktan ve beslenme yetersizliğinden ciddi şekilde yıpranmıştı. Ama tıbbi müdahale sonrası yavaş yavaş iyileşti. Olay sonrası Ricky Magee'nin anlattıkları Avustralya basınında manşet oldu. Kimileri hikayenin bazı kısımlarına şüpheyle yaklaştı. Çünkü nasıl oraya düştüğü tam olarak açıklığa kavuşmamıştı. Ancak ne olursa olsun çölün ortasında 71 gün boyunca hayatta kalabilmiş olması başlı başına inanılmazdı.
Maggie daha sonra yaşadıklarını Left for Dead adlı kitabında anlattı. Kitapta yalnızca fiziksel mücadelesini değil, zihinsel savaşını da detaylandırdı. Ona göre en zor kısım açlık ya da susuzluk değil, umutsuzlukla başa çıkmaktı. Eğer zihnini teslim edersen bedenin çok geçmeden pes eder diyordu. Bazı hayatta kalma hikayeleri vardır ki kulağa bir film senaryosu gibi gelir. Ama bu hikaye Hollywood'dan değil, Pasifik Okyanusu'nun engin, yalnız sularından geliyor. 2012'nin sonunda başlayan ve 2014'e kadar süren bu olay tarihin en uzun süren tek başına denizde hayatta kalma hikayelerinden biri olarak kayıtlara geçti. Başrolde ise El Salvadorlu bir balıkçı olan Jose Salvador Alvarenga vardı. Jose, Meksika'nın Chiapas eyaletinde yaşayan deneyimli bir balıkçıydı. Pasifik sularında yıllarca çalışmış, fırtınalara, açlık günlerine, uzun av seferlerine alışkındı. Ama 17 Kasım 2012 sabahı Chaparrito adlı küçük sahil kasabasından teknesiyle açıldığında onu bekleyen maceranın boyutlarını hayal bile edemezdi. O gün yanına genç bir yardımcı, 22 yaşındaki Ezekiel'i almıştı. Plan basitti. Açık denize çıkacak, birkaç gün boyunca köpek balığı ve diğer balıkları avlayacak, sonra geri döneceklerdi. Tekne yaklaşık 7 metrelik motorlu bir fiber bottu. Yanlarında birkaç gün yetecek yiyecek, içme suyu, balıkçılık malzemeleri ve basit navigasyon ekipmanları vardı. Ancak Pasifik o gün yüzünü değiştirdi. Aniden çıkan fırtına tekneyi şiddetle savurdu. Dalgalar yükseldi, yağmur ve rüzgar görüşü sıfıra indirdi. Motor çalışmaz hale geldi, GPS cihazı bozuldu. Fırtına günlerce sürdü ve tekne kıyıdan yüzlerce kilometre uzağa sürüklendi. Yiyecek ve içme suyu hızla tükenmeye başladı. Jose balık tutmak için ellerini ve basit ekipmanlarını kullanıyordu. Yakaladıkları balıkları çiğ olarak yiyor, bazen kaplumbağa yakalayıp etinden besleniyorlardı. Tatlı su bulmak ise çok daha zordu. Yağmur yağdığında plastik kaplara su biriktiriyorlar, yağmursuz günlerde ise balık kanı ve kaplumbağa sıvıları ile idare ediyorlardı. Bu mücadele haftalarca sürdü. Ancak aylar geçtikçe durum daha da ağırlaştı. Genç Ezekiel çiğ et yemeye alışamadı. Yağmur suyunun az olduğu günlerde ise iyice zayıfladı. Birkaç ayın sonunda hastalandı ve yaşamını yitirdi. Jose yolculuğunun en zor anını arkadaşının cesediyle baş başa kaldığı günler olarak anlatıyor. Sonunda onu denize bırakarak yolculuğuna tek başına devam etti. Denizin ortasında hiçbir kara parçası görünmeden geçen aylar boyunca Jose hayatta kalmak için doğanın sunduğu her şeyi kullandı. Kuşları yakalayıp yedi, denizde bulduğu plastik çöplerle kap yaparak yağmur suyu topladı, güneşten korunmak için balık derilerinden ve plastiklerden başlık yaptı. Vücudu güneşten yanmış, saçları ve sakalı uzamış, kilosunun büyük kısmını kaybetmişti. Ama zihninde hep bir umut vardı. Bir gün karaya ulaşmak.
438 gün boyunca, yani bir yıldan fazla bir süre Pasifik'in ortasında sürüklendi. Yaklaşık 10.000 kilometre yol aldı. Nihayet Ocak 2014'te Marshall Adaları'na bağlı Ebon Atolü yakınlarında küçük bir adaya ulaştı. Adada yaşayan iki kişi onu bulduğunda neredeyse konuşamayacak kadar bitkindi. Ayakta durmakta zorlanıyordu. Onu bir tekneyle ana adaya götürdüler. Hastaneye kaldırıldığında doktorlar böyle bir hikayenin gerçek olabileceğine inanmakta zorlandı. Ancak tıbbi testler vücudunun aşırı açlık ve susuzluk izleri taşıdığını, derisinin güneş yanıklarından harap olduğunu gösteriyordu. Hikayesinin tutarlılığı rüzgar ve akıntı verileriyle de doğrulandı. Jose Salvador Alvarenga iyileştikten sonra medyada büyük ilgi gördü. Bazı kişiler onun hikayesine şüpheyle yaklaşsa da kanıtlar büyük oranda doğruluyordu. Daha sonra yaşadıklarını 438 Gün adlı kitapta gazeteci Jonathan Franklin ile birlikte kaleme aldı. Kitap yalnızca fiziksel hayatta kalma mücadelesini değil, psikolojik direncini de detaylandırıyordu. Alvarenga en zor anlarını anlatırken şunları söylüyordu. Açlık ve susuzluk dayanılmazdı ama yalnızlık hepsinden ağırdı. Bazen gerçek hayatta yaşanan olaylar en sarsıcı filmlerden bile daha derin izler bırakır. 13 Ekim 1972'de yaşanan Ant Dağları uçak kazası bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu hikaye yalnızca bir kazadan değil, hayatta kalmak için verilen en zor kararlardan, insan iradesinin sınırlarını zorlayan 72 günden bahsediyor. O gün Uruguay Hava Kuvvetleri'ne ait bir Fairchild FH-227D uçağı Montevideo'dan Şili'nin Santiago kentine gitmek üzere havalandı. Uçakta Uruguaylı amatör rugby takımı Old Christians Club'ın oyuncuları, bazı aile üyeleri ve arkadaşları vardı. Toplamda 45 kişi kısa bir uçuşla karşı kıyıya ulaşmayı planlıyordu. Uçuş rotası Ant Dağları'nın üzerinden geçiyordu. Ancak dağlar havacılığın en zorlu engellerinden biridir. Ani hava değişimleri, yüksek irtifa ve dar geçitler pilotlar için kabus olabilir. Uçuş sırasında pilotlar bulutlar ve kar fırtınası yüzünden yönlerini kaybettiler. Navigasyon hataları uçağın düşündüklerinden çok daha doğuda olmasına yol açtı. Yakıt bitmek üzereyken pilotlar Santiago'ya yaklaştıklarını sanarak alçalmaya başladı. Ancak önlerinde pist değil, Ant Dağları'nın sarp zirveleri vardı. Saat 15.34'te uçak bir dağa çarptı. Gövdesi parçalanarak karla kaplı yamaçlara savruldu. Kazada 12 kişi anında hayatını kaybetti. Yaralılar ise eksi 30 dereceye varan soğuk, oksijen azlığı ve dağ koşullarıyla baş başa kaldı.
İlk günler hayatta kalanlar şok içindeydi. Enkazı geçici bir barınak haline getirdiler. Koltuk minderlerinden yataklar yaptılar. Yanlarında çok az yiyecek vardı. Birkaç çikolata, şeker, biraz şarap. Kurtarma ekipleri yakında onları bulur sanıyorlardı. Ancak 10. günün sonunda küçük bir radyodan duydukları haberle umutları sarsıldı. Resmi arama çalışmaları durdurulmuştu. Bu noktada açlık artık en büyük tehlike haline gelmişti. Dağda avlanabilecek hayvan yoktu. Yiyecek stoğu tükenmişti. İşte bu anda insanlığın en zor ahlaki sınavı gündeme geldi. Hayatta kalabilmek için ölen arkadaşlarının bedenlerini yemek. Başta bu düşünce herkes için imkansızdı. Ama günler geçtikçe bedenleri zayıfladı, bilinci bulanıklaştı. Sonunda birlikte aldıkları kararla bu çaresiz yöntemi benimsediler. Bu kararı uygulamak hem fiziksel hem de psikolojik olarak ağır bir yük getirdi. Ama dağda 4000 metre yüksekte başka hiçbir besin kaynağı olmadan yaşamaya devam etmenin tek yolu buydu. Günler haftalara döndü. Kar fırtınaları, tipiler ve eksi 40 dereceye varan soğukla mücadele ettiler. 29. günde dev bir çığ enkazı kapladı ve 8 kişi daha hayatını kaybetti. Hayatta kalanlar artık yalnızca açlıkla değil, umutsuzlukla da savaşıyordu. Aralarından en güçlü ve en az yaralı olanlardan ikisi Nando Parrado ve Roberto Canessa kurtuluş için bir plan yaptı. Yanlarına biraz yiyecek ve uyku tulumu alarak batıya, Şili'ye doğru yürümeye karar verdiler. Ancak bu bilinmeyen bir mesafede karla kaplı dağları aşmak demekti. 10 Aralık 1972'de 3 kişi yola çıktı. Birkaç gün sonra bir kişi geri dönmek zorunda kaldı. Parrado ve Canessa 10 gün boyunca dağlarda yürüdü. Gündüzleri eriyen kardan su içtiler. Geceleri dondurucu soğukta birbirlerine sokularak uyudular. Nihayet Şili sınırına yakın bir bölgede bir nehir kenarında çobanlarla karşılaştılar. Çobanlar hemen yetkililere haber verdi. 22 Aralık'ta kazadan 72 gün sonra helikopterler dağa ulaştı. 16 kişi hayatta kalmıştı. Geriye kalan 29 kişi ise kazada, soğuktan, çığda veya yaralarından hayatını kaybetmişti.